Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Başlıkta da okuduğunuz gibi P U B G Mobile'deki en iyi hassasiyet ayarlarından bahsedeceğim bugün. Hani tutun spreyinden tutun hangi tutamağın hangi silahta kullanılacağına kadar detaylı bir şekilde anlatım sunacağım. Hani bu dediklerimi dikkatli dinleyin. Hani sesli anlatım yapıyorum çünkü yazdığım zaman gene kafanızda sorular kalabiliyor. Hani kendimi en açık şekilde ifade edeceğim. Siz de emin olun bundan sonra spreyleriniz artık yani ip gibi gitmeye başlayacaktır. Yani attığınızı vuracaksınız. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Otomatik silahlardan başlıyorum. Ee, M yedi, A, işte M dört, yani ikisi Scar veya A K falan, bunları düşünün. Yani bu silahlardan başlayacağız. Şimdi bu silahlarda sprey ayarları nasıl yapılır? Bu silahları kullanırken hani M yedi ile oynuyorsanız ne abi, Red Dot kullanın bu silahı kullanırken. Scope için söylüyorum. M dört ile oynuyorsanız bir scope belirleyin. üç x, dört x, altı x, yani artık hangisini kullanmak istiyorsanız onunla oynayın. Daha sonrasında dediğim gibi belirledikten sonra hangi silahta hangi scope'u oynamak istediğinizi belirledikten sonra girip antrenman modunda bu silahın antrenmanlarını yapacaksınız. Bu silahın üstünde yoğunlaşacaksınız. Peki abi tamam, ben bunları belirledim. dört x ile M dört oynayacağım. Ya ben bunun hassasiyet ayarlarını nasıl belirleyeceğim? Yani nasıl ayarlayacağım? Rahat hissedemiyorum kendimi diyorsanız abi geleceksiniz buraya. Sesi biraz kısayım. Dar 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 sıkıyorlar. Hassasiyeti geleceksiniz. Jiroskopla, yani jiroskop kullanan oyunculardan bahsediyorum. Geldiniz mi abi buraya? Şunu komple kapatayım. Geleceksiniz abi buraya. Hı. Şincik dört x ile oynayacaksınız. Şimdi abi dört x'te kullanırken yani bir hassasiyet ayarınızın olması lazım. Şimdi şunları söyleyeyim. En düşük yüz, bak en düşük yüz, en yüksek yüz seksen olacak şekilde. Yani yüz seksen, yüz doksan olsun, iki yüz olmasın ama bu. Anladınız mı? En yüksek yüz seksen olsun. Olacak şekilde bu yüz ile yüz seksen arasında hani yüz ona çekin dört x'in hassasiyetini. Mesela ben yüz seksende rahat hissedemiyorum kendimi sprey atarken. Çok dönüyormuş gibi geliyor. Yani yüzden yüz seksene kadar deneyin. Tek tek ya. Ya bunu yüz on, yüz ona getirin bunu. Sprey atın. Bir dakika yapamadım. yüz yirmiye getirin, sprey atın. Bunu getirin yüz otuza sprey atın. Şimdi buldunuz değil mi? yüz otuzda yüz elli arasında mesela git gel yapıyorsunuz. Hani bunu deneye deneye zaten anlayacaksınız beni. Denediniz abi, denediniz, denediniz. Ya bir yüz elli rahat gibi geliyor, bir yüz otuz rahat gibi geliyor ama ikisi de rahat hissediyor diyorsunuz. Ya bunu yüz otuz beş yapın. Sonra yüz kırk yapın. Hani yüz kırk beş yapın. Ondan sonra yüz otuz beş ile yüz kırk beş arasısınız. yüz kırk yapın. kırk kırk beş arası rahatsızsınız. kırk iki kırk üç yapın.
Hani santimi santimine bulun hassasiyet ayarınızı. Hani ben genel ortalama olarak söylüyorum. Ben yüz yirmide oynuyorum. Bu sizin tamamen kendi tercihiniz. Lazeri üç yüzde kullanın her zaman. Yani şunu şöyle gidip şurada yüz, iki yüz elliye getirmeyin. Bu abi üç yüz olsun. Bunu düşürmeyin hiçbir zaman. iki x çok nadir kullanıyorum ama iki yüz otuz beşte oynuyorum. Onun içine deneyerek buldum. üç x'i de deneyerek, dört x'i de deneyerek, altı x'i de, sekiz x'i de. Şimdi abi bulduğunuz bu ayarları mesela bugün yaptığınız antrenmanı. Her şey güzel, hoş. Ayarlarınız artık oturdu. Sonra gidiyorsunuz. Antrenman modu var ya abi, buraya her gün girmek zorundasınız. Her gün girip bu spreyi atacaksınız. on beş yirmi dakika. Gireceksiniz, atacaksınız. Döneceksiniz, atacaksınız. Hani günde on beş yirmi dakika sadece burada sprey atacaksınız. Gireceksiniz, sprey atacaksınız. Her gün on beş yirmi dakika bunu yapın. Daha sonrasında bakın size çok ciddi söylüyorum. Bir hafta içinde çok güzel spreyler atmaya başlayacaksınız. Emin olun. Bak bunun garantisini veriyorum. Ama her gün girip on beş yirmi dakika sprey atacaksınız. Ve şunu da söylüyorum. Dediğim gibi diğer videolarda da birkaç şeyim var. Antrenman çeşitlerini de paylaşacağım sizle. Örnek yakın mesafe antrenmanları var. Uzak mesafe antrenmanları var. Bunlardan bahsedeceğim. Hangilerinin size faydalı olduğunu anlatacağım. Hani dediğim gibi gireceksiniz. Ayarlarınızı belirledikten sonra her gün burada sprey atacaksınız. Emin olun bir hafta veriyorum. Çiçek gibi sprey atmaya başlayacaksınız. Emin olun yani bir hafta sonra gelip bunları hatta yorumlara da yazabilirsiniz. Yani bir hafta yaptım abi olmadı deyin. Bana yazın, ben bizzat bir daha anlatacağım size. Şimdi gelelim, bunlar okey. Şimdi ee, bir de şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi bu silah tutamaklarına gelelim. Ya abi diyorsunuz ki ya hangi silaha M dörtte hangi tutamak iyi? Biri diyor lazer, diğeri diyor şey. Ya tabii bu kişisel görüş. Her silahta yani her kişide farklı tutamak daha iyi hissiyat verir. Ona göre oynar. Ama ben size tutamakların hani şurada yazan var ya, diyor ki dikey geri tepmeyi azaltır. Bunu değil de hafif tutamak. Koştuktan sonra nişan alma hızını ve stabilitesini arttırır. Yani anlamına baktığınız zaman şu demek bu. Yani koş, bunu hızlandırır diyor. Yani muhabbet o bu falan değil. Yazdıklarını söylemiyorum. Size tutamakların ne hissettirdiğini, neyin harbiden ne boka yaradığını tamamen anlatacağım. Alalım hepsini. Şu anda tüm tutamaklarım var. Açılıyı da alayım. Aynen öyle. Şimdi gelelim şuraya. Biraz sesi açayım. Kötü gidiyor çünkü sessiz. Şimdi arkadaşlar ilk tutamağımız dikey. Abi dikey tutamak sprey için en ideal tutamak. Yani açılı kullanabilirsiniz.
Hani kişinin tercihine göre değişir. Ama en iyisi dikey. Çünkü hani üç dört x'te dikey geçerli. Çünkü dikey geri tepmeyi azaltıyor. Siz sprey atıyorsunuz ve silahınız çok sekiyor. E, sekme sebebi dikey tepmesidir silahın. Yatay tepme değil de dikey tepmeyi azaltıyor. Yani bu aklınıza bulunsun. Başka hiçbir şey yaramıyor dikey tutamak. Baş parmaklık scope açma hızını hızlandırıyor. Hani hızlı bir şekilde açıyor scope'u. Bu yani sadece bunun işlevi bu. Bak yavaş açıyor. Bunu takıyorsunuz. Hızlı açıyor. Tek işlevi bu. Başka bir boka yaramıyor. Net söylüyorum. Silah lazeri. Taktık abi. Ya şimdi silah lazeri ne işe yarıyor? Silah lazeri scope açmadığınız takdirde, hani şu silah skopsuz kullanıyorsunuz ya. Şurada bir adam var. Ya şurada bir adam var. Buradaki adamı normalde scope açmanız lazım. Ama açamadınız diyelim. Yani silah lazeri olabildiğince mermileri adamın üstüne atacaktır. Skopsuz. Bakın beyaz crosshair var ya. Hani bunun içindir. Mermileriniz scope açmadığınız zaman toplu gider. Hani bu da bunun sekme ayarı gibi düşünün. Bu da silahınızı dürbün açmamışken sekmeyi azaltıyor. Silah lazerini. Yarım tutamak. Açtığınız dikiz ateşi. Dikiz ateşi için abi bu. Yarım tutamak muhabbeti. Yarım tutamak kullanıyorsanız dikiz ateşle oynayacaksınız. Yani bunun olayı bu. Açılı el tutama gelirim ona da. Hani scope açıp mesela bakıyorsunuz ya bir yere eğim alıyorsunuz. Bunu kolaylaştırıyor. Başka bir şey yok. Hafif de tepmeyi azaltıyor. E siz şimdi sürekli antrenman yapacağınız için açılı el tutamağı kullanmaya gerek kalmayacak. Çünkü zaten açtığınızda adamın üstünde olacak eğiminiz. Yani açılı el tutamağı sizin işinizi görmeyecek. Dikeye geçeceksiniz. Şimdi dediğim gibi bunlar böyle. Peki ben nasıl kullanıyorum? Ya ben genelde dikey kullanıyorum. dört x oynadığım zaman silahım, yani sprey için dikey. E diğer silahım bazen M yirmi dört falan oluyor. Yanımda silah lazeri taşıyorum. Yakın mesafeye girdiğim zaman hiç yoktan hani çok dibimdeki adamları scope açmadan sıkıyorum. Ya bu yüzden benim ihtiyacımı görüyor. Gelelim diğer M yediye. Şimdi M yedide nasıl oynuyorum? Bakın arkadaşlar, hafif tutamaktan bahsetmedim. Hafif tutamakta beyler. Scope'u açtınız ya. Şu silahın ucu titriyor mesela bakın. Dikey takayım bunun yerine. Veya açılı el tutamağı tercih ediyorsunuz, onu takayım. Bakın silahın ucu titriyor. Bakın şurada göstereyim hatta. Şuradaki boşluğa iyi bakın. Titriyor abi. E şimdi hafif tutamak takalım. Daha az titriyor. Hani sprey atarak göstereyim bunu.
Şimdi bu açılı el tutamayla. Bu da hafif tutamakla. Hani mermiler olabildiğince uzağa sıkayım hatta. Hani o kırmızı nokta az titrediği için mermileri daha odaklı gönderiyor. Hani mesela ben diyeceksin ki abi scope'un olmadığı zaman ne bok yiyorsun? Ya beyler bende red dot var. Adam da uzakta, hani şu iki yüz metre şuradaki herifle fight'e gireceğim. Hani böyle oynayacaksam hafif tutamak kullanıyorum. Açıyorum hafif tutamağı. Ha, dikkat edin. Mermiler nokta atışı gibi gidiyor. Scope'unuz yoksa takın hafif tutamağı silahınıza. Bol bol sıkın abi. Yani dört x'li sprey atmışsanız sprey atarsınız. Hafif tutamaktan. Evet arkadaşlar, hassasiyet ayarları otomatikler için bu kadardı. Yarın büyük ihtimal keskin nişancı cartçot için de ekstradan bir hassasiyet yaratacağım. Çünkü video çok uzuyordu. Hani kesmek zorunda kaldım geri kalanını. Dediğim gibi yarın o aynı şekilde detaylı bir anlatım keskin nişancı için de sunacağım. Ha bir de şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi bu ayarlara alıştıktan sonra hani devam etmeniz lazım. Günde ortalama on beş yirmi dakika diyorum ama yapabiliyorsanız yarım saat bir saate kadar çıkartın. Ki bundan sonraki videolarda biraz daha detaylı anlatım yapacağım. Sadece hani konuşmak değil, birebir uygulayarak göstereceğim. Yani şimdilik böyle oldu. Sizden ricam kanala abone olup videoyu da like bırakırsanız sevinirim. Böyle videoların gelmesini veya istediğiniz herhangi bir başka bir antrenman çeşidi varsa hani eksik olduğunuz konuları yazarsanız olabildiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum, seviliyorsunuz.